Arkadaşlar Slovenya'nın yolları da acayip. Tabii bu ikili için mekanların çok bir önemi olmuyor.
Etap.
Yine bir James Bond filmi ufaktan çektik.
Bak buraya Batuhan'ı koyacaksın abi.
X-Trail'lerle. <laughs>
Buradan başlayacaksın yanlamaya.
Şuraya bağla hocam.
Buradan bağla.
Gel hocam. Gel gel gel.
Gidiyor abi.
Git abi. Müthiş.
Bitti. Burası abi bizim yerimiz.
Vallahi süperdi.
Muhteşem ya. Etap gibi vallahi.
Çok iyiydi. Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda sizlere muhteşem bir atmosferden sesleniyorum. Slovenya'ya geldik. Yeni Nissan X-Trail'in uluslararası basın lansmanı için buradayız. Bu aracın detaylarına gelin hep beraber çok daha yakından bir bakalım. Bu arada Nissan Global'in lansmanı için seçtiği bu lokasyon acayip güzel. Yani fırsatınız olursa bu taraflara gelin. Müthiş bir doğayı seviyorsunuz benim gibi. Müthiş manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Zaten mümkün mertebe videoda da o manzaralara yer vermeye çalışacağım. Şimdi X-Trail'i konuşmaya başlarsak eğer tasarım anlamında yeni aldığı modele benzerlik gösteren detayları da var ama özellikle ön yüzü tamamen farklı. Markanın yeni tasarım diline burası entegre edilmiş durumda. 3 parçalı far grubu mesela var. LED tipi gündüz farlarımız, kısa ve uzun farlarımız, alt tarafta da sis farlarımız var. Yine markanın yeni Qashqai ile beraber aslında bu yüzü görmeye başladık. Qashqai'de olduğu gibi devasa bir ön panjur var. Neredeyse bu kısmın tamamını kaplıyor. Üste kadar çıkıyor falan. Buraya şık bir görüntü katıyor. Ve yeni X-Trail ile beraber aslında bence önemli detaylardan birisi. İsterseniz bu aracı çift renk kombinasyonu ile de alabiliyorsunuz. Yani buna izin veren bir tasarım kullanmış Nissan. Bunun etkilerini de daha çok böyle yandan yanına doğru geldiğiniz zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada mesela işte piyano siyahı bir tavanla bu aracı alabiliyorsunuz. Hatta bu 20 inç jantları da ben bayağı bir beğendim. Araca oldukça şık bir görüntü de veriyor. Ve hani bu tasarım X-Trail'i biraz daha bu arada premium da göstermiş bence. Burada yine dikkatimi çeken bir detay kromun 50 tonu. Şöyle ki saf bir kromumuz olmasının yanı sıra mat krom var. Böyle baktığınız zaman şurada siyah bir krom var.
Yine hani bu da mat ama siyah böyle. Burada piyano siyah var. Yani burada aslında bakıldığı zaman sade gibi görünen ama farklı farklı böyle kombinasyonların bir araya geldiği bir tasarım öğeleri bizi karşılıyor. Bunların yanı sıra da şu özellikle arka çamurluğu biraz şişirmişler. Bu durumda araca hem profilden baktığınızda hem de arkadan baktığınızda daha güçlü bir görüntü vermiş durumda. Güçlü görüntü demişken gelin bir arkasına bakalım. Ve X-Trail'in arka tarafındayız arkadaşlar. Burası bir önceki nesile en fazla benzeyen kısmı tasarım anlamında. Yani kendi adıma gayet şık bulduğumu söyleyebilirim. Hoş geldin dostum. Sen de mi X-Trail'i inceleyeceksin? Bakın görüyorsunuz ördekler bile gayet medeni. Manzarayı söylemiyorum bile. Sağ olsun Sinancım yardımcı oluyor. Müthiş bir manzara.
Ömür artı 10 yaş.
Vallahi. Burası dediğim gibi arkadaşlar eski nesile en fazla aslında benzeyen tasarıma sahip arka tarafı. Ama iç dış böyle bükeyler mesela var. Orada daha düz hatlar vardı. Bu şekilde biraz daha aracın kaslı bir görüntüsü olmuş ama şu çamurluk çıkıntısı detayını burada daha fazla fark ediyorsunuz. Şu plastik mesela eklentiler biraz daha artmış. Bu durumda özellikle arka tarafta aracı biraz daha böyle safkan SUV görüntüsü vermiş durumda. Şimdi hazır buradayken gelin bir bagajına bakalım bu arada. Bagajı şuradan açıyoruz. Bagajımız biraz daha artmış. Sinan'ın da benim de bagaj valizlerimizi gördüğünüz gibi kolaylıkla alabildim. Hatta bunlardan iki tanesini daha buraya rahatlıkla sığdırabilirsiniz. İki parçalı bu arada bagaj kısmı. Şöyle bir tamir kitimiz var. Stepne yok. Bu arada bu elektrikli motora sahip versiyon. Yani aslında buna da hibrit diyebiliriz. Benzinli artı iki farklı elektrikli motora sahip olan 4x4 versiyon. Motor gamı ile alakalı detayları ama sürüşte birazdan değineceğim. Bagaj kısmı özetle böyleydi. Bu arada bagaj içerisinde de 7 koltuklu kullanıma uygun bir kombinasyon da var. Yani 7 koltuklu olarak alırsanız 3. sıra koltukta oturanlar için de burada mesela bardaklara yer vermiş durumda Nissan. Bakıyorum hemen. Bu da hani aslında önemli detaylardan birisi. Bakın şu şekilde açılıyor. Ama birçok böyle 7 koltuklu otomobilde olduğu gibi bu 3. sıra koltuklar daha çok böyle çocukların sığabileceği bir hacim size sunuyor arkadaşlar. Hani ben de sığar mıyım? Sığarım ama yani burada yolculuk yapmayı çok tercih etmem. Ama asıl olay ikinci sıra koltuklarda. Gelin bir orayı göstereyim. Evet, şimdi de ikinci sıra koltuklardayım. Yani arka koltuklardayım X-Trail'in. Burası bakıldığı zaman bir önceki nesile çok benzer bir hacim sunuyor aslında arkadaşlar. Ve burayı önceki nesilde olduğu gibi bu şekilde böyle kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani koltuklar ileri geri gidiyor. Hatta böyle koltukların sırtını da ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arkada oturanlar için kolçağımız da var.
Şöyle iki farklı bardaklığı barındırıyor. Hani bunu indirdiğiniz zaman arka tarafa erişim de sağlayabiliyorsunuz. Arkadakilerin konforunu da düşmüş bu arada. Nissan burada havalandırmaya, koltuk ısıtmalarına, hatta havalandırmanın iklimlendirmesine de yer verilmiş. Type-C ve USB bağlantısı da yer almakta. Ben 1.86 boyundayım. Her seferinde söylüyorum çünkü hani videoyu ilk kez izleyenleriniz olabilir. Hani benim standartlarım için bile buradaki alanın hacmin iyi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ufaktan bir diz mesafesi bakımından boşluk bile kaldı. Baş mesafesi bakımından da şöyle bir boşluk var gördüğünüz gibi. Yani arka hacim konusunda işler bu şekilde X-Trail'de. Gelin bir de ön tarafına bakalım. Evet, şimdi de yeni X-Trail'in içerisindeyim arkadaşlar. Burası tasarım anlamında artık yepyeni bir görünüme kavuşmuş durumda. Hani tasarım anlamında ben bir önceki nesilde çok beğeniyordum ama özellikle kalite anlamında artık işler burada daha iyi. Yani bu konuda kesinlikle yeni X-Trail yeni aldığı modele göre daha iyi hissettiriyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman özellikle şu büyüyen sürücü bilgilendirme ve multimedya ekranları burayı daha da modern kılmış durumda bu arada. Nissan Qashqai'de bu arada benzeyen bir tasarım var. Özellikle şu ortadaki menfezler, şuradaki şu havalandırma düğmeleri falan Qashqai ile birebir aynı. Şu ara birim de bence kullanışlı. İki farklı bardaklık var. Telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebildiğiniz bir alan var ki hani burayı Qashqai'de çok fazla eleştirmiştim. Çünkü biraz küçük kalıyordu ama burada biraz daha büyütmüşler. Bir adet işte Type-C girişi, USB girişi yer almakta. Multimedya ekranı konum itibariyle benim biraz mesela uzağımda kalıyor. İdeal sürüş pozisyonumdayken falan bir tık daha ben böyle bu ekranın yakınımda olmasını isterdim. Şöyle ekran üzerinden dokunmatik olarak kısa yol geçişleri var ama hani ekranı genel anlamda kullanım olarak çok çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Kısa yol geçişleri de yer almakta fakat dokunmatik, böyle dokunmatik hassasiyeti falan da çok kullanışlı gelmedi açıkçası bana. Biraz daha böyle kullanışlı olmasını isterdim. Şöyle bir kameramız var. Çözünürlüğü güzel. 360 derece görüş desteği de sunuyor. Önde arkada her yerde yer almakta. Ve 360 derece görüş desteğini açtığınızda da hani manevralar çok daha kolaylaşıyor burada. Telefon bağlantılarınızı da kablosuz olarak yapabiliyorsunuz. Hani bu şekilde telefonunuzun arayüzü gibi burayı kullanabiliyorsunuz. Sürücü bilgilendirme ekranından eğer ki bu aracı hibrit versiyonunu alırsanız hibrit sistemin çalışma prensibini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani elektrikli motor ne zaman devreye giriyor çıkıyor, benzinli motor elektrikli motoru neden enerji aktarımı yapıyor, ne şekilde yapıyor. Bunları buradaki grafikli ekran sayesinde detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Direksiyonumuz güzel, ele iyi oturuyor. Ama direksiyon üzerindeki şu tuşların biraz daha ben kullanışlı olmasını isterdim. Özellikle şu işte FM'leri değiştirdiğimiz tuşlar, şu hız sabitlemenin arayüzleri, yani küçük detay tuşları çok kullanışlı gelmedi bana. Bir de bunların haricinde şuradaki şu tuşlar özellikle böyle önceki nesil Nissan'lara çok fazla benziyor. Şu sunroof tuşları falan. Bir de bunlar böyle sarı yanıyor. Hani bir tık daha iyi olabilirdi sanki, her şey bu kadar toparlanmışken buranın da yine böyle biraz daha şık görünen bir tasarıma kavuşmasını isterdim arkadaşlar. Yeni X-Trail'de koltuklar bu arada gayet güzel. Bir de böyle farklı bir deri döşemeye yer verilmiş. Tabaya biraz benziyor ama tabanın daha açığı gibi. Yani kalite anlamında işler kesinlikle eski nesline göre biraz daha iyileşmiş durumda bu araçta. Koltuklar bu arada gayet güzel. Hani bir SUV kullanıcısını tatmin edecek opsiyonlara sahip. Bel desteği iyi, omuz desteği fena sayılmaz. Ama baldır desteğinin biraz daha iyi olmasını kesinlikle isterdim burada arkadaşlar. İçeriği daha ferah kılan yine bir başka detay, neredeyse tavanın tamamını kaplayan açılabilir sunroof. Yeni X-Trail'in tasarım detayları özetle böyleydi arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz sürüşe çıkalım. Ülkemize ne tip motorlarla ne zaman geliyor onu bir konuşalım. Evet arkadaşlar, yeni X-Trail ile yola çıktım. Slovenya'da gerçekleşen lansmanda gerçekten muhteşem yollarda bu aracı deneyimliyoruz. Şimdi bu otomobille alakalı ön plana çıkan detayları sizlere paylaşacağım. Ülkemize geldiğinde ki bu da takriben bir iki ay sonra gerçekleşecek. Tam anlamıyla hani hangi donanımların nasıl bir fiyatın olacağı belli değil. Onlar netleşmiş olacak. O zaman ülkemize geldiğinde daha kapsamlı, daha detaylı, belki de bir karşılaştırma falan filan da yaparız bir rakibiyle. Test videolarımız, test sürüşlerimiz gelecek. Şimdi ben özellikle bu e-power teknolojisiyle alakalı Nissan'ın yeni geliştirmiş olduğu teknolojiyle alakalı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere normal bildiğimiz 1.5 turbo beslemeli 163 beygirlik bir versiyon olacak. Mild hibrit ile gelecek bu. Yani küçük bir elektrikli motorla gelecek. Önden çekiş olarak gelecek. Ancak 4 çeker isterseniz bu e-power teknolojisine sahip olan versiyonlar ile alınabilecek yeni X-Trail. E-Power teknolojisi de arkadaşlar benzinli motor yer almaya devam ediyor bu teknolojide. Fakat normal bildiğimiz hani hibrit mantığından biraz daha farklı bir yaklaşım gerçekleştirmiş Nissan burada. Plug-in hibritleri aslında benzer bir karakteristik var ama buradaki en bariz fark plug-in hibritlerden kablolu bir sistemin olmayışı. 1.5 turbo beslemeli motor 3 silindirli ve değişken oranlı sıkıştırmaya sahip, sıkıştırma oranına sahip, motorla alakalı kompresyon oranına sahip. Aslında en önemli detaylardan birisi bu. Kullanım durumuna göre bunu optimize ediyor ve bu şekilde biraz daha düşük bir tüketim verisi araca sağlayabiliyor. Bu motoru bahsettiğim gibi mild hibritli önden çekişli olarak da görebileceğiz.
Veya bu e-power teknolojili 4 çekerli versiyon ile de görebileceğiz. Güç farkları var. Mild hibrit'te aldığınız zaman 163 beygir oluyor. Bu şekilde yani 4 çekerli alırsanız 213 beygir oluyor arkadaşlar. 213 beygirlik versiyon makul, ideal bir performansa sahip. Bu motorlar ortalama 7 ile 9 saniye arasında değişen 0-100 verileri mesela veriyor. Yani bu 4 çekerli 213 beygirlik versiyonunu aldığınız zaman 7 saniyede araç hızlanıyor 0'dan 100'e ve bunu hakikaten size çok net bir şekilde hissettiriyor. Şu teknolojinin asıl hani noktasına gelirsek eğer özetle e-power teknolojisinin e-power'lı olan X-Trail'i alırsanız arkadaşlar içten yanmalı motor tekerleri tahrik etmiyor. Yani tekerlere gücünü iletmiyor daha doğrusu. Motor peki ne işe yarıyor? Adeta bir jeneratör görevi görüyor. Elektrikli motorları besleyen bir çalışma karakteri ortaya koyuyor. Elektrikli motorları besleme görevine daha doğrusu üstleniyor bu versiyonlarda. Burada da neye odaklanmışlar? İşte bataryaları biraz daha küçültmeye. Bunun akabinde de işte kablo ile bir yerden durup işte aracı şarj etme durumunu ortadan kaldırmaya odaklanmışlar. O yüzden böyle bir teknoloji geliştirmişler. 4 çeker olan versiyonlarda iki farklı elektrikli motor var. E-Power teknolojili ve bunların toplam olarak ürettiği güç bahsettiğim gibi 213 beygir gücünde. Bu arada e-Power teknolojili 4 çeker olmayan, yani sadece önden çekişli bir versiyon daha var arkadaşlar. Orada da güç verisi 203 beygir. Şu an mesela sürüşte de önümde bir şema var, grafik var. Belki sizler de görüyorsunuzdur. Buradan benzinli motorun direkt böyle pilleri beslediğini görüyorsunuz. İhtiyacı olan enerjiyi üretiyor. Buradan bariz bir şekilde görebiliyorum. Frenleme yaptığınız zaman da bu arada ufak bir enerji üretimi oluyor ama asıl tabii enerji kaynağı içten yanmalı motor. Sonra araç bu biriktirdiği enerjiyi, pillere depoladığı enerjiyi kullanmaya başlıyor. İlk gaz tepkisi bu arada muazzam. Hakikaten güzel. Bayağı güzel çalışıyor. Bu arada sizlerden sorular istedim yeni X-Trail ile alakalı. En çok sorduğunuz sorulardan birisi abi araba daha rafine olmuş mu sorusuydu. Evet, kesinlikle daha rafine bir X-Trail bizlerle arkadaşlar. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani şu an tam belki belli olmuyordur ama irili ufaklı böyle çukur geçişleri var. Bunları çok güzel absorbe ediyor. Çok güzel toparlıyor otomobil. Otoban sürüşünde de artık daha derli toplu, daha kararlı ve kesinlikle konfor anlamında elini daha fazla güçlendirmiş bir X-Trail bizlerle çukur ve benzeri geçişleri 20 inçlik jantlara rağmen gayet güzel toparlıyor. Bunlara ek olarak yalıtım da güçlenmiş. Yanal mesela rüzgarlardan böyle otoban sürüşlerindeki yandan bir otomobil falan geçtiğinde eski X-Trail'e göre kabine gelen ses seviyesindeki azalmayı hani otomobil size bariz bir şekilde hissettiriyor arkadaşlar.
Bu arada benzinli motor genelde hiç böyle içeride yok. Yani ses anlamında konuşuyorum. Ama böyle biraz performanslı bir kullanıma geçersiniz. Yani fazla güç talep edersiniz. 3 silindirli makinenin sesiyle ufaktan da olsa muhatap oluyorsunuz. Ama bu hiçbir zaman kabinde çok fazla duyduğunuz gibi yankılanmıyor bu ses. Ya bir D SUV standartları için bence çok hani bu konuyu konuşmaya gerek yok ama yol tutuşunun da iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama ben böyle bir şey satın almış olsam yani yol tutuş beklentim çok fazla olmaz. Bundan önce, yani yol tutuştan önce daha çok otomobilin konfor olarak elinin güçlü olmasını isterim. Ve bu konuda X-Trail kesinlikle elini daha bir güçlendirmiş. Ve Nissan'ın altını çizdiği yeni X-Trail'deki en önemli detaylardan, yeniliklerden birisi de güvenlik kalkanı. Bu konuda da bu otomobil elini bayağı bir güçlendirmiş. İşte adaptif hız sabitlemelerden şerit takip sistemlerine, park yerinden çıkarken aslında en çok ihtiyacımız olan çapraz trafik uyarı sisteminden acil fren destekleme sistemine kadar birçok güvenlik anlamında sürüşü ilgilendiren teknolojilerin yeni nesil X-Trail'de de yerini aldığını görüyoruz. İstenirse bu gibi donanımlarla da bu otomobil tercih edilebilecek. Bahsettiğim gibi ülkemize geldiğinde zaten hani donanım durumları, paketleri falanlar filanlar bayağı bir netleşmiş olacak arkadaşlar. O zaman bunlarla alakalı çok daha kapsamlı bir içerik hazırlamaya çalışacağım. Yollar müthiş ya bu arada. Nissan'ın özellikle bu otomobille alakalı bu arada altını çizdiği noktalardan birisi offroad kabiliyeti. Hatta bize bu konuda bir parkur da hazırlamışlar. Hani parkurda otomobilin tadına da biraz baktık hakikaten. Bir önceki nesle nazaran bu konuda elinin daha bir güçlendiğini biraz daha hissediyorsunuz. Elektrikli olma durumunun, yani yeni nesil otomobillerin elektrikli olma durumunun aslında en büyük artısını üreticiler bu konuda kullanıyor. Hani bu durumu Nissan da es geçmemiş. 4x4 olarak yapmaları daha kolay oluyor arkadaşlar otomobilleri. Genelde zaten bu tip otomobillerde bakıyorsunuz çift elektrikli motor oluyor. Çift elektrikli motor neden yapıyorlar derseniz eğer, iki farklı elektrikli motoru akslara yerleştiriyorlar arkadaşlar. Ve aktarma direkt elektrikli motordan tekerlere gerçekleşiyor. Yani ön aksta bir adet, arka aksta bir adet elektrikli motor var mesela bu araçta. Bu sayede gereken durumda gereken tekere anlık olarak güç aktarımı yapılabiliyor. Hatta mekanik sistemlere göre çok daha hızlı bir güç aktarımı yapıldı. Bunun da neticesi olarak daha akıllı bir dört çeker sisteminin olduğunun altını bayağı bir detaylıca çizdi Nissan yetkilileri.
Peki bu kombinasyonla ne yaktım? Yani burada çok kapsamlı bir hani test imkanımız olmadı ama bir otoban sürüşü yaptık. Böyle bir yolda biraz sakin takıldık. O zaman 7 litrelerde dolaşan bir karma test tüketimi yakalayabildik arkadaşlar. Biraz daha fazla mesela şu sürüş modlarının yardımını alarak belki bu tüketim verisi aşağı çekilebilir ama tüketim verisi ortalama buralarda. Evet, Nissan'ın Slovenya'da gerçekleşen lansmanında benim yeni X-Trail ile alakalı aktaracağım ilk izlenim detayları bu şekilde arkadaşlar. Bahsettiğim gibi Türkiye'de daha kapsamlı, daha bol vakitte, daha kapsamlı bir içerikte videoda hazırlamaya çalışacağım sizlere. Benim bu videodan şimdilik aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı muhakkak aşağı bekliyorum. Hepsini de teker teker zaten cevaplıyoruz. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.